Aç koynunu, gireceğim. Aç, aç, gireceğim. Aç, aç, gireceğim.
Nazmiye, bana mı söylüyorsun? Benim mi koynuma gireceksin?
Hayır be, sapık herif. Hemen de, sapık sapık şeyler düşün. Şarkı söylüyorum, görmüyor musun?
Şarkı mı söylüyorsun? Sen şarkı mı söylüyordun?
Oho, ben küçüklüğümden beri, hep şarkıcı olmak istemişimdir.
Aa, gerçekten mi? Ben bunu hiç bilmiyordum. E, olsaydın ya şarkıcı.
Ailem beni yirmi yaşında, bir manyak herifle evlendirince, bütün hayallerim suya düştü.
Bu manyak herif, ben oluyorum galiba.
Yok, sen değilsin, Gülüş. Tabii ki de sensin. Başka kim olacak?
Bana zamanında söyleseydin ya, seni şarkıcılık okuluna yazdırırdım.
İstemez, kalsın. Senin yazdırdığın okula kalmadım ben. Ben kendi şarkıcılık kariyerimi, kendim kurarım.
Sana da ne desek, yaranamıyoruz. Kendin bilirsin.
Gidip biraz sokakta şarkı söyleyip, kendime hayranlar toplayayım.
Nazmiyem, unutma, en büyük hayranın, seni evde bekliyor.
Bu mikrofonu da bulduğum iyi oldu. Neyse, bir iki, bir iki, ses, deneme, bir iki, bir iki.
Kız Nazmiye, ne yapıyorsun? Kendi kendine, saklambaç mı oynuyorsun?
Gülüşüm, geldiğin iyi oldu. Sana bir şarkı hazırladım. Geç otur, söyleyeyim.
Bana şarkı mı yaptın? Kız şimdi çok merak ettim.
Geç otur, söylüyorum.
Hadi Nazmiye, oturdum. Başla şarkını söyleme.
Dur bir dakika. Ekranlara geri sayım efekti gelsin sonra. Hadisene, getirsene şu efekti. Yerinde dur, Semur, seni bulur ya. Deli olur, senden korkulur ya. Caddede tuğur, mahlukasız, olmur ya, senin olur. Deli gelinin vay, vay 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 vay, vay, vay. Gülüşüm hoş gelmiş, oturmuş şöyle, beyaz takımsız, dolaşıyor öyle. Manyaktır bunların aile, Allah çarpmış şunları böyle. Benim şarkılarım pop ya da rock. Mahlukasız da, olmuyor yaz, sevin gari, sevin gari, sensiz eğlencesi olmuyor yani, benim arkadaşım, gülüşüm yani.
Ne oldu? Bitti mi?
Evet, bitti. Beğendin mi şarkımı?
Hayır, beğenmedim.
Beğenmedim de ne demek? Allah seni kahretsin. Ben sabaha kadar uyumadım ki, bu şarkıyı yazıp bitireyim.
Şarkının güzelliği gitmiş manyak. Neyini beğeneyim ben bunun?
O yüzden diyorum işte Allah seni kahretsin diye.
Nazmiye, lütfen sen bir daha şarkı yapma.
Hadi be oradan, pis varoş. Sana şarkı yazdığımı kurban ol. Midesiz.
Nazmiye, hayallerini yıkmak gibi olmasın ama senden şarkıcı markıcı olmaz.
Senin o sümüklü gelininden mi olur?
Yok, ondan da olmaz. İkiniz de beceriksizsiniz.
Beğenmezsen, beğenme. Ben de gidip hayranlarıma söylerim şarkı.
Hayranlarına benden selam söyle Nazoş'cum. Ha tabi, varlarsa.
Gıcık şey. Defol git buradan çabuk.
Sana yeni kariyerinde başarılar Nazoş'cum.
Başarı maşarı dileme. Defol. Benim hemen kendime hayran toplamam lazım. Gülüş haklı. Benim hiç hayranım yok. Nasıl hayran toplayabilirim ki? Tabii ya, buldum. Sosyal medyada canlı yayın yaparak şarkı söylersem hayranlarım da çoğalır. Benim hemen canlı yayın yapmam lazım. Hay aklına kurban Nazmiye, sen nesin böyle? Evet, başlayalım. Selam sevgili izleyicilerim. Bugün sizi kendimle tanıştıracağım. Karşınızda ünlü şarkıcı Nazmiye Sultan. Bugünden sonra artık sosyal medyada benim şarkılarımı dinleyeceksiniz. İsteseniz düğünlerinize davet edebilirsiniz. Neyse, ilk şarkımla başlıyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Ihı ıhı. İki deliği bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik. İyi kötü atıyordu, vücuda yetiyordu, kalp işi biliyordu, dinlemeliydik. O sen olsan bari, sen olsan bari, o, sen olsan bari.
Aa, bu kadın ne yapıyor burada?
Ne oluyor Ekrem'im? Kimden bahsediyorsun?
Nazmiye Hanım'dan, sosyal medyada canlı yayın açıp, şarkı söylüyor.
Ahahahahaha. Kendisine hayran topluyor demek.
Kendisine neden hayran topluyor ki?
Güya, şarkıcı sanıyor kendisini.
Tövbe tövbe, bu kadın iyice çıldırmış.
Ekrem, lütfen telefonunu verir misin? Onunla biraz eğleneceğim.
Al hayatım.
Bakalım yorumlarda ne yazmışlar. Sesin çok kötü teyze, mümkünse bir daha şarkı söyleme. Gıcık herife bak, şarkımı beğenmiyor. Dur şunu şikayet edeyim. Teyze, boğazında karpuz kabuğu mu kalmış? Sesin cırtlak çıkıyor. Bu ne be? Sosyal medya, manyaklarla dolu.
Ha, bu da ne? Birisi benimle iş görüşmesi yapmak istiyor. Şarkılarımı beğenmiş. Evet, biliyordum. Bir gün şarkıcı olacağımı biliyordum. Şundan saat ve mekanın yerini sorayım da buluşmaya gideyim. Çok ünlü bir şarkıcı olacağım. Çok. Ay, çok heyecanlıyım. Kaç yıllık hayalim gerçek olacak.
Günaydın Nazmiyeciğim.
Gülüş, senin ne işin var burada? Hadi git buradan. Birisini bekliyorum. Benimle iş konuşmaya gelecek.
Nazmiyeciğim, aslında, kimse seninle iş konuşmaya falan gelmeyecek. Ben sana küçük bir eşek şakası yaptım da.
Ne dedin sen? Kimse gelmeyecek mi?
Hayır, kimse gelmeyecek. O yorumu yazan bendim. Seninle biraz eğlenmek istemiştim de.
O kadar da ümitlenmiştim oysa. Sen benim duygularımla nasıl oynarsın?
Kız alt tarafı, şaka yapmak istemiştim sana.
Hadi hoşça kal Gülüş.
Nazmiye, dur. Nereye gidiyorsun? Sadece, şaka yapmak istemiştim. Arkasına bile bakmadan, gitti ya. Ah Gülüş, ah, senin neyine, şaka yapmak. Kalbini kırdın Nazmiye'nin. Nasıl affettireceksin şimdi kendini? Selam Nazmiye.
Gülüş, ne oldu? Niye geldin?
Nazmiye, senin duygularınla oynadığım için, affet beni. Senden özür dilerim.
Başka söyleyeceğin bir şey yoksa gidebilirsin.
Nazmiye, bak ne diyeceğim. İstersen, ikimiz de canlı yayın açarak, şarkı söyleyebiliriz.
Ciddi misin kız sen?
Tabii ki de ciddiyim. Ne dersin? Yapalım mı?
Bak eğer yine dalga geçiyorsan.
Kız yok. Vallahi bu sefer dalga geçmiyorum. Hatta, şimdi başlayalım şarkı söylemeye.
Kız vallahi sen ciddisin. Hadi başlayalım.
Ne oldu? Barıştık mı?
Küsmemiştik ki. Ben sana küser miyim? Ahiretliyim benim.
Canım Nazoş'um benim.